Ve Dünya Kudüs Haftası geride kaldı değerli izleyenler. Bu kapsamda etkinlikler yapılmaya, mesajlar verilmeye, basın açıklamaları yapılmaya devam ediyor değerli izleyenler. Mardin'e gidiyoruz değerli izleyenler. Mardin'de Kudüs Haftası etkinlikleri kapsamında basın açıklaması yapıldı ve tüm Müslümanların Kudüs'ün kurtuluşu için çalışması farzdır vurgusu öne çıktı.
Peygamber Sevdalıları Mardin Temsilciliği Dünya Kudüs Haftası münasebetiyle basın açıklaması gerçekleştirdi. Şakir Nuhoğlu Camii'nde yapılan basın açıklamasını Peygamber Sevdalıları Mardin Başkanı ve İttihadül Ulema üyesi Molla Fasih Memiş okudu. Açıklamada Kudüs'ün tüm Müslümanlara emanet olduğu vurgulandı.
Kudüs davası ümmetin ortak davasıdır. Kudüs'e sahip çıkmak, Kudüs'ü gündeme getirmek, Kudüs'ün kurtuluşu için çalışmak sadece Mescid-i Aksa'nın çevresinde yaşayanlara değil, bütün Müslümanlara farzdır.
Basın açıklamasında işgal rejimiyle başlatılan normalleşme süreci de eleştirildi.
Hangi kesimden, hangi partiden, hangi camiadan olursak olalım, Kudüs davasının ümmetin ortak davası olduğu bilinciyle hareket etmeliyiz ve bu davaya katkı sunmalıyız. Yöneticilerimiz üzerinde baskı unsuru olmaya çalışmalıyız. Siyonist çete ile ilişkilerin değil yoluna koyulması, aksine tamamen sonlandırılması için gayret göstermeliyiz. Bu işgal çetesi ile normalleşmek Kudüs davasını dert edinenler için mümkün değil.
Dünya Müslümanlarına seslenen Molla Fasih Memiş, unutulmamalı ki Kudüs hür olduğunda ümmet hür olmuş, Kudüs esir olduğunda ümmet zillete düçar olmuştur dedi.
Bizler sessiz ve tepkisiz kaldıkça işgalin her gün biraz daha yayıldığı bu mukaddes beldede Müslüman kanı akmaya devam edecek. Siyonist ateş sadece Kudüs'ü değil, bütün bir ümmeti yakacaktır. Ey dünya Müslümanları, ey ümmetin alimleri, aydınları ve yöneticileri, hep beraber ümmetin namus ve izzetine sahip çıkalım. Kudüs'ün kurtuluşu için birleşip vahdet ipine sarılalım. Kudüs iman ve izzet davasıdır. Kudüs ümmetin namusudur.